Bu video %93 onay oranı ile Türkiye'nin en başarılı vize danışmanlık firmalarından biri olan Euro Anatolia tarafından üretilmiştir. Bizlerden ücretsiz bir danışmanlık randevusu almak için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Konu ile ilgili her türlü sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz. Sunduğumuz içerik size katkı sağladı ise beğenmenizi ve bizleri takip etmenizi tavsiye ederiz. Almanya, Almanya'ya işçi alımı için harika bir seçim. Belirlenen Almanya nitelikli işçi alımı uygunluk kriterlerini karşılamanız koşuluyla, AB vatandaşı olmasanız bile Almanya'da yaşayabilir ve Almanya işçi alımına dahil olabilirsiniz. Orada yasal olarak yaşamanıza ve çalışmanıza izin verilebilmesi için Alman çalışma ve oturma izninizin olması gerekir. Oturma izninden ayrı olarak Alman çalışma iznine başvurmanız gerekmez, ikisini de Alman Göçmenlik Bürosu'ndaki tek bir başvuru yoluyla alırsınız. AB üyesi olmayan işçilerin çoğu, yurt dışındaki bir Alman büyükelçiliği veya konsolosluğundan da vize almak zorunda kalacak. Niteliklerinize türünüze bağlı olarak farklı türde Almanya nitelikli işçi alımı vardır. Genel Çalışma İzni, Almanya'da bir AB vatandaşı tarafından doldurulamayan bir iş bulduysanız, bu tür bir Alman çalışma iznine başvurabilirsiniz. Almanya iş için nitelikli olduğunuz sürece olağanüstü becerilere sahip olmanıza gerek yoktur. Yüksek vasıflı işçi izni, çok fazla deneyime ve yüksek gelire sahip yüksek vasıflı bir işçiyseniz, bu tür bir çalışma iznine başvurabilirsiniz. Almanya işçi alımları için AB Mavi Kartı, maaşınız yılda en az 56.400 Euro veya iş sıkıntısı çekiyorsanız yılda 43.992 Euro olacaksa AB Mavi Kartına başvurabilirsiniz. Serbest çalışanlar için çalışma izni, serbest çalışan veya serbest meslek sahibi bir bireyseniz bu tür bir izne başvurabilir ve potansiyel müşterileriniz olduğunu kanıtlayabilirsiniz. Almanya'da uygun yabancı işçiler. Almanya'da iş bulan herkes Alman çalışma iznine başvurabilir, Almanya işçi alımı sürecine dahil olabilir ancak başvuru süreci ve gereklilikleri nereden geldiğinize bağlı olarak farklılık gösterir. Uyruğa bağlı olarak 3 eleme kategorisi vardır. AB, AYA, İsviçre, Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Avustralya, Yeni Zelanda, İsrail, Japonya veya Güney Kore. Diğer AB üyesi olmayan vatandaşlar. AB, İsviçre, Liechtenstein, Norveç veya İzlanda'dan yabancı işçiler. AB, İsviçre, Liechtenstein, Norveç veya İrlanda vatandaşıysanız, Almanya'da işçi alımı için vize veya Almanya işçi alımları izin başvurusunda bulunmanıza gerek yoktur. Almanya nitelikli işçi alımı için yapmanız gereken tek şey, 3 aydan daha uzun bir süre orada kalmayı planlıyorsanız konaklamanızı kaydettirmektir.
Sözünüzü kaydetmek için yerel ikamet kayıt bürosunu veya göçmenlik bürosunu ziyaret etmelisiniz. Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Avustralya, Yeni Zelanda, İsrail, Japonya veya Güney Kore'den yabancı işçiler. Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Avustralya, Yeni Zelanda, İsrail, Japonya veya Güney Koreliyseniz, Almanya'ya gidebilir, iş bulabilir ve doğrudan çalışma ve oturma izni başvurusunda bulunabilirsiniz. Ülkenizdeki Alman Büyükelçiliğinden istihdam için giriş vizesi almanıza gerek yoktur. Diğer AB üyesi olmayan vatandaşlar. AB üyesi olmayan başka bir ülkedenseniz, Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Avustralya, Yeni Zelanda, İsrail, Japonya veya Güney Kore dışında Almanya çalışma izni başvurusu biraz daha karmaşıktır. Almanya işçi alımı şartları. Bir iş bulmak. Almanya işçi alımları için Alman Büyükelçiliğinden istihdam amacıyla giriş vizesi başvurusunda bulunun. Almanya işçi alımları için Almanya'yı seyahat edin. Almanya işçi alımları için alternatif olarak şunları da yapabilirsiniz. Almanya işçi alımı için iş arayan vizesi için başvurun. Almanya işçi alımları için çalışma oturma izni başvurunuzu Ausländerbehörde'ye gönderin. Almanya işçi alımı için yapamayacağınız şey, Almanya'ya Schengen vizesi ile veya vizesiz anlaşma ile girmek ve çalışma iznine başvurmak. Başvurunuz derhal reddedilecektir. Göçmenlik makamına Almanya'ya turizm amacıyla değil istihdam amacıyla girdiğinizi kanıtlamanız gerekir. Almanya işçi alımları ve oturma izni başvurusu. Alman göçmenlik makamlarında, Ausländerbehörde Almanya'ya girdikten sonra çalışma ve ikamet için tek bir izin başvurusunda bulunmanız gerekir. Çoğu insanın ülkeye girmek için Alman Büyükelçiliğinden vizeye de ihtiyacı vardır. Başvuru süreci aşağıdaki gibidir. Almanya Türk işçi alımları için Almanya Büyükelçiliğine iş vizesi veya iş arayan vizesi için başvurun. Yaşam adresinizi yerel vatandaş kayıt bürosuna, Bürgeramt, kaydedin. Sağlık sigortası yaptırın. Ausländerbehörde'den randevu alın. Gerekli belgeleri toplayın. Almanya işçi alımı için çalışma ve oturma izni başvurusunu Ausländerbehörde'ye gönderin. 1. Almanya işçi alımı için Alman Büyükelçiliğine vize başvurusu. Almanya Türk işçi alımı için iş vizesi veya iş arayan vizesi için başvurabilirsiniz. Başvurduğunuz vize türü, iş teklifinizin olup olmamasına bağlıdır. Almanya'daki bir şirketten hali hazırda bir iş teklifiniz varsa ve çalışma ve oturma izni almak için ülkeye girmek istiyorsanız iş vizesi başvurusunda bulunursunuz. Almanya'ya gidip iş bulmak istiyorsanız ve Almanya'ya işçi alımı iş arayan vizesi başvurusunda bulunuyorsunuz. 6 ay boyunca geçerlidir, bu süre zarfında iş aramanız ve bulmanız gerekir.
Bir iş bulduktan sonra, çalışma ve oturma izni başvurunuzu gönderebilirsiniz. İstihdam ve iş arayan vizeleri uzun vadeli vizeler olarak bilinir. Almanya'ya yasal olarak girebilmeniz, yetkililere Almanya'ya yerleşmek ve çalışmak amacıyla seyahat ettiğinizi bildirebilmeniz için bir tanesine ihtiyacınız var. Vize süresi dolmadan önce oturma izni başvurusunda bulunmanız gerekmektedir. Hemen hemen herkes kendi ülkesindeki Alman Büyükelçiliğine veya konsolosluğuna iş aramak için vize başvurusu yapmak zorundadır. Yalnızca Amerika Birleşik Devletleri, Avustralya, Kanada, İsrail, Japonya, Yeni Zelanda, İsviçre veya Güney Kore vatandaşıysanız vize başvurusundan muafsınız. Bu durumda Almanya'ya girebilir, iş bulabilir ve çalışma izni başvurunuzu gönderebilirsiniz. Almanya işçi alimi için giriş vizesi gerekmez. Almanya'ya turist vizesi ile girip çalışma izni başvurusu yapamazsınız. İkinci Almanya'da yaşam adresinizi kaydetme. Almanya'da konaklama bulup taşındıktan sonra, yerel ikametgah kayıt bürosuna, Bürgeramt, gitmeli ve adresinizi kaydetmelisiniz. İşlem aşağıdaki gibidir. Yerel Bürgeramt ile iletişime geçin ve randevu alın. Bunun nerede olduğundan veya nasıl iletişime geçeceğinizden emin değilseniz, çevrimiçi olarak Bürgeramt şehrinizin adına bakmanız yeterlidir. Almanya Türk İşçi Alimi için kayıt formunu doldurun. Almanya İşçi Alimi için formu Bürgeramt'tan fiziki nüsha olarak alabilir veya indirebilirsiniz. Almanya Nitelikli İşçi Alimi için bu belgeleri toplayın. Kira Sözleşmesi. Ev sahibinizden adresinize taşındığınızı teyit edin. Pasaportunuz. Belgeleri randevu aldığınız tarihte Bürgeramt'a gönderin. İkamet kayıt belgenizi, Meldebescheinigung alın. Ausländerbehörde çalışma ve oturma izni başvurusunda bulunduğunuzda bu belgeye ihtiyacınız vardır. Genellikle başvurduğunuz gün içinde alırsınız. 3. Sağlık sigortası yaptırmak. Çalışmak için oturma izni aldıktan sonra, Alman yasal sağlık sigortasına kaydolabilirsiniz. Ancak, başvuruyu gönderirken yine de bir tür sigortaya ihtiyacınız vardır. Henüz uygun bir oturma izniniz yoksa halk sağlığı sigortacıları muhtemelen sizi teminat altına almayı kabul etmeyeceğinden, şu anda en iyi seçeneğiniz özel bir şirketten sigorta planı almaktır. Almanya'ya işçi alimi için başvurunuz kesinleştikten sonra, yasal sağlık sigortası programına hak kazanacaksınız. 4. Ausländerbehörde'de randevu almak. Adresinizi kaydettikten ve sağlık sigortası yaptırdıktan sonra, Alman göçmenlik makamlarından Ausländerbehörde randevu almalısınız.
Bölgeye göre farklı Ausländerbehörde ofisleri vardır. Bu nedenle Almanya'ya gitmeniz gereken ofisin web sitesini bulun ve randevu almak için talimatları izleyin. Örneğin, Berlin'e yerleştiyseniz, buradan bir Ausländerbehörde randevusu alabilirsiniz. Randevu aldıktan sonra, genellikle randevunun tarihini ve saatini, adresini ve randevu numarasını içeren bir onay e-postası alırsınız. Bazen ofise doğrudan, randevu almadan gidebilir, bir numara alabilir ve sıra bekleyebilirsiniz. Ancak çoğu Alman göçmenlik bürosu koronavirüs salgınından sonra bu seçeneği kaldırmıştır. Büyük olasılıkla çevrimiçi bir randevu almanız gerekecektir. 5. Çalışma için oturma izni için gerekli belgelerin toplanması. Almanya'ya işçi alımı ve Almanya'da çalışma ve oturma izni başvurusunda bulunurken ihtiyacınız olan belgeler şunları içerir. Pasaportun, vesikalık resimler, ICAO vize fotoğraf yönergelerine uymaları gerekir. Oturma izni için başvuru formu. Almanca, Antrag auf Erteilung eines Aufenthaltstitels. İstihdam ilişkisi beyanı. Erklärung zum Bestätigungsverhältnis olarak bilinir ve işvereniniz tarafından tamamlanması gerekir. Alman Federal Çalışma Ajansı'nın web sitesinde bulabilirsiniz, form Almancadır. İş sözleşmeniz veya teklifiniz. Pozisyonunuzu, istihdam sürenizi ve maaşınızı belirtmelidir. Kayıt belgesi, Meldebescheinigung. Ev sahibinizden yazılı bir ikamet onay mektubu ile birlikte konut kiralaması. Üniversite veya üniversite diplomanız. Orijinal kopya. Sağlık sigortasının kanıtı. Yasal sigortanız varsa, elektronik sağlık kartını ve sağlık sigortası onayını gönderin. Özel sağlık sigortanız varsa, sağlık sigortası sağlayıcınızdan katkılarınızı ödediğinizi kanıtlayan ve sigortanızın ayrıntılarını belirten bir sertifika ibraz etmeniz gerekir. Almanya'ya işçi alımları için özgeçmiş, CV. Banka dekontları. Kapak mektubu. Başvurmanızın nedenini, yapacağınız işi belirtmeli ve kendinizi tanıtmalıdır. Almanya işçi alımları ve daha fazlası hakkında Euro Anatolia ücretsiz danışmanlıktan hemen randevu alın.